<laughs> Esra'yı kaybettik. <laughs> Başladım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün lastik patlatma videosu çekiyoruz.
Lastik mi?
Aman karpuz.
Lastik mi patlatma? <laughs> Şaşırdın galiba biraz.
<laughs>
Videolarını çok izledik. Daha önce de hatırlıyorsanız ananas patlatmıştık.
Evet.
Şimdi de karpuz patlatmayı deneyeceğiz. İki poşet lastiğimiz var. Bu karpuzu kesin patlatacağız.
Evet.
Patlamaya çok yakınken kaçmayı unutmayın, olur mu?
Niye ki?
E çünkü karpuz ta böyle yukarı kadar patlıyor.
Uzaya uçmasın.
<laughs> Ya aslında stratosferi falan geçerse o zaman başımız belaya girebilir.
Aa.
Oo, dünyadan çıkacak.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım mı?
Başlıyoruz. Gökçe'nin lastik tekrar fırladı bu arada. Allah! <laughs> Benimki de fırladı.
Hadi ya, takamadınız bir.
Defne durduramadım, bir ortasını bulamadım.
Az daha yukarı kaldırırsan tam ortası.
He.
Ama sıra bendeydi.
Oldu sanki. Ay Defne seninki de fırladı bir yere.
Allah. Nereye fırladı?
Aşağıya fırlıyor. Karpuzun altına fırlıyor kızım.
Esra beşer onar geçirmeye başladı lastikleri.
Var ya. <laughs> Teker teker yaparsan bir hafta sürer bu.
Küçücük bir ananası bile iki saatte patlatabilmiştik. Siz bu karpuzu iki güne üç güne patlatırsanız iyi.
Elimize patladı. on dakikadır bir tane bile takamadık gördüyseniz. Ben şöyle yine bir onlu on beşli.
Evet Esra, senin gücüne güveniyoruz.
Benim gücüm değil de hani lastiğin gücüydü.
Lastiği takarkenki gücüne.
Hı hı. <laughs>
Lastikleri bilerek böyle biraz küçük aldım ki karpuzu iyi sıksın ve karpuz patlasın diye. Bilerek küçük aldım Defne.
Ben de geniş al diyordum böyle iyi rahat geçirebilirim diye.
Anne al.
Ver. Of, bunlar hepsini açamam kız. Birazını vereyim tekrar sana. Tut bakalım.
O kadarı aynı anda taksan zaten karpuz elinde patlayacak.
Ha. Bu arada hepsini ben takıyorum görüyorsanız.
Yeah, yeah.
Ya mı? Ha, bir tane taktığını göremedim.
Arkadaşlar ben takamıyorum. Anneleri veriyorum.
Gökçe daha küçük arkadaşlar. Videolarımızda bazen böyle yardımcı roller alıyor. Siz yalnız bu karpuz patlarken böyle sarılır marılır yanında durursanız her yeriniz karpuz olur.
O zaman biz de karpuz güzeli alırız.
Olsun, annem de beni karpuz olarak yer.
Hmm. <laughs>
Arkadaşlar akşama kadar patlar mı?
Sizin hızınıza bağlı Gökçe Hanım. Bu arada siz onu takarken ben arkadaşlara manzarayı gösterebilir miyim?
Hı hı.
Tabii ki.
Ben de size şöyle manzaramızı göstereyim.
Getireceğim mi işte?
Güzel, muazzam bir göl kenarındayız şöyle.
Kolayını bulduk. Defne tut. Bakın şöyle.
Öyle takarsanız
Anneciğim
Ha.
zaten dörderli beşerli de takabilirsiniz.
bana da
Tabii ki. Çok iyi oldu.
Hadi tak anneciğim öyle.
Şimdi Gökçe ile yapıyoruz aynı hareket. Hızlanmamız lazım. Babanız az önce dalga geçiyordu ya bizle.
Evet.
Bir hafta anca patlatırsınız diye. Biz işte hızlanmanın yolunu bulduk. Gelin kızlar.
Lastikleri biraz daha aşağı takarsanız patlaması daha kolay olacak. Çünkü ben buradan görüyorum, ortanın biraz üstüne takıyorsunuz.
O zaman biraz daha aşağı indirelim bundan sonraları.
Aynen öyle. Zaten patlamaya yakın karpuz kendini belli ediyor. Böyle hafiften yamuluyor falan filan. O zaman dikkat edin, olur mu?
Biz şimdi yakındayız ya, çok fark etmiyoruz. Sen uzaktan söyle, bize uyar.
İşte ben size söylüyorum, biraz alt tarafına takın. O taktığınız lastikler var ya, onun biraz altına takın. Karpuzun sağlam kalan yerini de kaşıkla girişip yiyeceğiz arkadaşlar.
Ee yani.
Arkadaşlar buradan kolay görünüyor ama ellerimiz mahvoldu şu an.
Şimdiden mahvoldu gerçekten.
Evet, şimdi iyi gidiyorsunuz. İki iki bu karpuz var ya, bu lastiğin on katına takman lazım. Ben de çok heyecanlıyım Gökçe. Vallahi bilmiyorum. Doğaya o yüzden saygılı oluyoruz değil mi? Bu arada tebrik ediyorum, bayağı hızlı gidiyorsunuz. Daha açılar bence. Karpuzun, karpuzun birazcık şeklini böyle değişmesi lazım, zaten belli ediyor kendini. Bakayım şöyle, değişmedi gibi. Rahat ol, beş yüz bin lastiğiniz var.
Gel Defneciğim, biraz da beyazı kullanalım diye teklif ediyor Gökçe ama bunlar daha sıkıymış.
Bence de.
Öyle mi?
Evet, beyazla başlasaymışız keşke.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu yamuldu. E, lastikler içe girmeye başladı.
Sanki karpuz biraz yamuldu gibi, evet.
Evet.
Getir, hızlanalım hadi yine.
Hiç göründüğü gibi kolay bir şey değil değil mi? Vur vur, birden bir gümlesin de gör gününü. İnceldiği yerden kopsan. Bu karpuz patlatma için şöyle bir lastik getirme makinesi icat etseler keşke. Önemli bir şey yani. Gökçe, çok öyle dibine yanaşma. Heh. Size bir şey olmasın.
Oo, oo, ayaklarım uyuştu.
Oh! Bakın.
Olmadı.
Arkadaşlar karpuzumuz incelmeye başladı resmen ya.
Karpuzun ergonomisi değişmeye başlamış.
Bakın alt kısımdan yamulmaya başladı.
Neredeyse bir saat oldu ama karpuzumuz da hala direnmeye devam ediyor. Diren karpuz! Gökçe'ye bak, kendini tedbir amaçlı gözlük almış da gelmiş.
Arkadaşlar bu koruyucu gözlüğü.
Canı da pek tatlı.
Çok.
Yeşil görüyorum.
Devam Defneciğim.
İyi de gözlüğü taktı. Diğer karpuz için getirmem öyle artist gibi dolaşıyor.
Bakayım şöyle karpuzun şekline. Evet, gerçekten karpuzumuz ortadan böyle yamulmaya başlamış. Defneciğim üstüne eğilme. Biz bunu senin dediğin gibi yapıyor. Yap, biz bunu senin dediğine gelecek sanırım. Senin, de, senin dediğine gelecek Esra sanırım. Atıp da patlatacak Esra sinirden artık.
Gözlükleri taktın ama gezmek için taktın sanırım.
Ay arkadaşlar bak taktım mı fırlıyorum geriye.
Sen bence aynen taktın mı kaç geriye. Evet. Senin şu beyaz tişörtün var ya. <laughs> Karpuza gözlük takacak. Tamam Gökçe, tamam Gökçe. Ben de... Evet, karpuzumuz bayağı bir yamulmaya başladı. Şu gözlüğü bir tak da şunun içi rahat etsin. Kameraya doğru tak.
Geri durun, her an patlayabilir.
Kızım sen geri dur, ne olursa annene olsun.
Olursa bana olsun kızım.
Esra resmen nefes nefese kaldın ha.
Verir misin?
Kesinlikle çok yoruldum, inanamazsınız.
Hani diyordun ya kilo veremiyorum, kilo veremiyorum, al sana spor işte.
Böyle kilo mu verilir sence?
E nefes nefese kaldın. Spor yapıyor gibisin.
Ama parmaklarım çalışıyor sadece.
Sen rahat ol. Ayak parmaklarının ucuna kadar çalışıyor şu anda. Sevgili arkadaşlar görüyorsunuz Gökçe yine gözlüğünü aldı gitti.
Neredeyse akşam oldu ama karpuzu patlatamadık hala.
Karpuz inatçı karpuz çıktı.
Ay, yamuldu yamuldu.
Bayağı bir yamuldu ama bütün işi de annene bıraktınız ha.
Oldu.
Videoda iki tane kayıp var. Ben burada kaldım tek başıma.
Evet.
Bir Defnem yardımcı oldu bana bayağı bir.
Gökçe Hanım da bakın şurada pencereden izliyor sizi arkadan.
Anne sen de.
Sen orada dur annem. Sana gelmesin karpuz.
Bence Gökçe Defne'den daha çok korkuyor. Direkt odada saklanıyor.
<laughs> Korktuğu için kaçtı zaten.
Şekli bayağı bayağı bir değişmiş karpuzun. Az kaldı. Dayan Esra.
<laughs> Diren Esra.
Hayır, diren karpuz, dayan Esra.
Diren karpuz, dayan Esra.
Arkadaşlar buradayım.
Efendik. Kaçak sene.
Gelin yaklaşın. Su değdi elime. Gördün mü?
Aa evet, karpuzun suyu çıkmış. Karpuz patladı patlayacak. Ha gayret.
Bu taraftan da akıyor.
Ben
Karpuzumuzun suyu çıktı ama sen de burada tek kaldın.
Benim de suyum çıktı yemin ederim.
Defne annenin arkasına gizlensen.
arkadaşlar
Yanımda kimse kalmadı.
Ee, bu hayat böyle, zor durumda kimse kalmaz. Gördüğün gibi bir tek ben varım yanında.
<laughs> Sen de yalnız kameranın arkasındasın. Ben yine bir başımayım burada.
Aha kaçak da geldi.
Kaçak geldi. Gördün mü? Bak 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 akıyor buradan, görüyor musun?
işte
Evren gel. Buralardan, şuralardan Evren.
Şimdi burada... Allah! <laughs> Esra'yı kaybettik. <laughs>
Lastiğe bakın.
Siz onu bırakın da bana bakın ya. Bana bakan yok.
Arkadaşlar resmen sehpa yıkıldı.
Şu büyük parçayı görüyor musun? Sanırım o çarptı benim kafama.
Senin kafaya da mı çarptı?
Benim kafama, üstüme bir şeyler fırladı. Beni kim temizleyecek?
Ben.
Karpuz patlatma videomuz.
Başarılı bitti. Çak kızım. Yaşasın. Çak annem. Allah.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Çıkan lastiğe bakın.
Neredeyse bir kilo lastik takmışız.
Oo. Tam o aşağı kısmından yarıldığını gördüm ben.
Kaçamadın mı?
Evren bir yaklaş demeye kalmadan patladı.
Arkadaşlar karpuz görevimiz tamamlanmıştır. Annem gazi oldu.
Olan yine Esra'ya oldu.
<laughs>
Gördüğünüz gibi karpuz da dağıldı, Esra da dağıldı. Her yere benim çoraplarıma kadar karpuzum şu anda. Allah'tan dibine girmemişim.
Umarım kayda alabilmişsindir.
Şimdi izleyeceğiz bakalım o patlama anını inşallah kayda almıştır.
İnşallah.
Arkadaşlar görevimizi tamamladık.
Nereye tamamladın? Bu etrafı kim temizleyecek?
Sen tabii ki.
Ben değil, beraber temizleyeceğiz. Benim bir günahım yok. Ben mi patlattım?
Bakın arkadaşlar saçımın içinden ne çıktı?
Saçının içinden bile karpuz çıkıyor Gökçe'nin. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Biz ortalığı temizlemeye geçeceğiz. Yalnız baksanıza, bu işin gerçekten çalışanı Esra oldu.
Tabii ki.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki heyecanlı videomuzda görüşmek üzere.
Sen niye oynuyorsun? Hayırdır? Temizliğe, temizliğe. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.